Olarak kendimizin yapmasından çok bölgede bir Alanya markası oluşturup bölge insanlarıyla, bölgedeki bu konuyla alakalı yatırım yapabilecek kişi veya firmalarla bu olayı geliştirmek. Ham madde özellikle Alanya'da bizim ham madde açısından çok zengin. Şu anki bizim fabrikamız bile full kapasite çalışsa muz lifinin ancak muz atıklarının ancak %2'sini kullanabilmekte. Ağırlıklı olarak burada atıkların bizim amacımız, fabrikamızın kurulma amacı, bakanlıktan da aldığımız izin sıfır atık. Muz gerçekten Alanya için bir değer. Bugüne kadar seralarımızda parçalanarak kullanılan gübre de biz yeni bir yaklaşım, yeni bir teknolojiyle farklı bir boyuta bu tarımı getirmek istiyoruz.